İnsanlar medeniyetin başlangıcından beri gökyüzüne her zaman hayranlıkla bakmışlardır. Yıldız ve gezegen gözlemleri, kuyruklu yıldızlar ve tutulmalar bize hayranlık uyandırır ve evrendeki yerimizi anlamamıza yardımcı olur. Son birkaç on yılda yapılan teknolojik ilerlemeler, daha büyük ve daha güçlü ekipmanlar sayesinde artık sayısız galaksi, gezegen ve yıldızın bulunduğu bilinmeyen evrenin derinliklerine çok daha fazla nüfuz edebilir ve onun kökenini ve büyümesini anlayabiliriz. Pulsarlar, kuasarlar, kara madde ve kara delikler hakkında bilgi sahibiyiz ki bunların hepsi geniş sonsuzluk içinde bir arada var olur. Orta Çağ insanlarının uzaya bakıp az bilimsel anlayış ve açıklama ile bunu Tanrı'ya atfetmelerinin nedenini anlayabiliriz. Bu bölümde Orta Çağ insanlarının uzayla ilgili düşüncelerini inceleyeceğiz. Orta Çağ Deliliğine hoş geldiniz. Orta Çağ Deliliğine hoş geldiniz. Tanrı bilimi, inanç ve bilim, insan bilimleri üniversitelerde incelendi. 7 insan bilimi üniversitelerde incelendi. 7 özgür sanat vardı: dil bilgisi, retorik, müzik, coğrafya, mantık, aritmetik ve astronomi ki bu da gezegenlerin ve diğer kozmolojik olayların incelenmesi astrolojinin temelini oluşturuyordu. Sonuncusu göksel olayları dünyadaki olaylar ve insan endişeleriyle bağlantılandırmaya çalıştı. Orta Çağ'da hemen hemen herkes yıldızlardaki olayların günlük yaşamlarını etkilediğine inanıyordu. Tabii ki Orta Çağ insanları için dünya ve evrendeki her şey Tanrı tarafından yaratılmıştı ve bu şekilde mucizeler olabilirdi ve oldu. Ama insanlar sadece mucizelere güvenmiyordu. Dua etmenin ve ibadet mekanlarına gitmenin yanı sıra tıbba da inanıyor ve şifacılara başvuruyorlardı. Bu ya şu ya bu değildi. Bilim ve Tanrı birlikte yol alıyordu çünkü Tanrı yaratılıştaki her şeyden sorumluydu. Orta Çağ insanlarını motive eden çok şey, kutsal kitapları okuyarak veya doğaya bakarak ve bunu onun planının ve varlığının kanıtı olarak görmek suretiyle Tanrı'ya daha yakın olma fikriydi. Ve kadrantlar. Pahalı astronomik aletlerin kullanımı sadece bir tür öğrenme şekli olan herkese açıktı. Zaman tutmak için güneş saatleri vardı ve seyahat edenler için pusula saatleri ve enlemi de ölçen navikula vardı. Üniversite öğrencilerine astrolablar gibi araçları ve yıldızlar ile gezegenlerin konumlarını nasıl kullanacakları öğretildi. Doktorlar da yıldız ve gezegen konumlarını öğrendi. Doktorlara kendi hastaları için bu aletlerle burçlar oluşturma eğitimi verildi.
11. yüzyılda kurulan üniversitelerin müfredatı astronomi ve aletlerini daha iyi takdir ediyordu. Bu araçların kullanılması, bilgi ve yaratıcılık açısından statülerinin yükselmesi demekti. Şair ve yazar Geoffrey Chaucer tarafından 1391'de yazılan bir astrolab üzerine Antlaşmada Canterbury hikayeleri ile en ünlü olan Chaucer, 10 yaşındaki oğluna bir üniversiteye gönderilirken bir astrolab verir ve aletin nasıl kullanılacağını ayrıntılı olarak anlatır. Chaucer bu tür bir öğrenmeyi çok daha geniş bir kitleye tanıtmak umuduyla bu tezi Ortaçağ İngilizcesinde Latin yerine yazdı. Cambridge'deki Merton College kütüphanesinde sağlanan aletler kitaplardan bile daha pahalıydı. Oradaki iki taneden biri üniversiteye 10 şilin, diğeri ise ağır bir şekilde 13 şilin ve 4 peniye mal oldu. Onların da kitaplar gibi ödünç alınıp geri getirildiği, rafa konulup tekrar ödünç verildiğine dair kanıtlar mevcut. Birinin dışarı çıkıp bir astrolab kullanmasına bile gerek yoktu. Güneşin ve yıldızların konumu, gezegenin doğuşu ve batışı için hesaplamalar hepsi içeride tamamlanabilirdi. Geometri ve astronomi çalışmalarında da yardımcı olabiliyorlardı. Kadrant, astronomik yükseklikleri ölçmek için kullanıldı ve birkaç türü vardı. Bu icat, güneşin yüksekliğinin bilgili bir öğrenci olmadan ölçülebileceği anlamına geliyordu. Bu da onların saygın bir işe sahip olmalarını sağlıyordu. Mezunlar bir manastırda çalışmalarına devam edebilir, bir hamilik bulup kraliyet mahkemesinde görev alabilir veya saygın bir mucit ya da astronom olabilirler. 14. yüzyılda Merton Koleji Batı Avrupa'daki en ünlü astrolojik araştırma yerlerinden biriydi. Öğretim, takvim reformu, veba ilaçları, astrolojik aletler ve tutulmalar ve kavuşumlar gibi olayların anlaşılması üzerine odaklandı. Manastırlar, üniversiteler gibi evren hakkında öğrenmek için mükemmel yerlerdi. Kendilerini tüm dış etkenlerden soyutlayıp kutsal kitapları ve Tanrı'nın yaratılışını incelemeye odaklanarak Orta Çağ rahipleri genellikle bilimsel keşiflerin öncüsü olmuşlardır. Astronomik araçlar, Paskalya ve diğer festivallerin tarihlerini belirlemede kullanıldı. 7 kanonik dua saatinin takibi de aletlerle daha kolay hale getirildi. 14. yüzyılın ortalarında Papa her Benediktine manastırının her 20 keşişten en az birini teoloji ve kanon hukuku okumak üzere üniversiteye göndermesi gerektiğini ilan etti. Orada matematik ve astronomi ile de ilgilenebilecekti. Oxford Üniversitesi'nde geçirdiği zamanlardan ilham alan 14. yüzyıl Benediktine keşişi Richard of Wallingford, Machina Mundi adında dev bir astronomik saat icat etti. Ayrıca gezegenlerin konumunu bulan Albion adlı ve küresel trigonometriyi hesaplayan Rectangulus adlı iki diğer kozmolojik alet icat etti.
Bir başka kilise bilim adamı da gezegenlerin eşitliğini anlatan bir kılavuz yazan 14. yüzyıl keşişi John of Westwick idi. Bu, karmaşık matematiksel işlemler kullanmadan ayın, güneşin ve gezegenin tam konumlarını hesaplayan bir aletti. Bazı Orta Çağ insanları için evren mantıklı bir şekilde organize edilmiş bir yapıydı. 7 paralel, saydam katman içerisinde düzenlenmişti. Her gezegen kendi küresi içinde kusursuz bir dairesel yörüngede hareket ederdi. Eskiden Güneş, Ay, Satürn, Jüpiter, Mars, Venüs ve Merkür'ün birer gezegen olduğuna inanılırdı. Onlar çıplak gözle gökyüzünde görülebilen tek nesnelerdi. Tüm sabit yıldızlar 8. küre içinde yer alıyordu ve hepsi dünyadan tam olarak aynı mesafedeydi. Bu katmanın üzerinde cennet vardı. Tanrı melekleri ve doğru ruhlarla orada yaşıyordu. Orada günlerin sonunda kıyameti bekliyorlardı. Bu zamanda son yargılama gerçekleşecek ve Tanrı tarafından layık görülenler kurtarılacak ve onlara katılacaktı. Layık olmayanlar şeytanla birlikte cehennemin alevlerine gönderilecek, kurtarılanlar ise Tanrı'yla cennette sonsuz barış içinde yaşayacaktı. Çoğu ortaçağ bilgini dünyanın çevresini büyük bir doğrulukla hesaplayabilen Arkimedes ve Eratosthenes gibi Yunan ve Roma filozoflarının öğretilerini takip etmiştir. Fikirlerini alarak Orta Çağlılar bu fikirleri inceledi ve geliştirdi. Bu, onlar için dünyanın evrenin merkezi olduğu ve her şeyin etrafında döndüğü anlamına geliyordu. Tüm sistem Tanrı tarafından harekete geçirilen birincil hareket edici veya altimosfer tarafından kontrol ediliyordu. Bu Yunan teorileri 16. yüzyıla kadar Avrupa ve Orta Doğu'da yaygın olarak kullanıldı. Orta Çağ'daki herkesin dünyanın düz olduğunu düşündüğü fikri yanlıştır. Kilise bile Eratosthenes gibi filozofların çalışmalarını destekledi. Dünyanın yuvarlak olduğuna insanları Columbus ikna etmedi. O, dünyanın Aristofanes'in hesapladığından çok daha küçük olduğunu düşündü, kilise ise aksini iddia etti. Astrometeoroloji, Saint Denis'in rahibi tarafından bir hikaye anlatıldı. Bu olay Fransa Kralı V. B'de Charles döneminde saray astrologlarına her ufak mesele için danışıldığı zamanlarda gerçekleşti. Bir düello yapılacaktı ve katılımcılardan biri kendine avantaj sağlamak için hevesliydi. Zırhını ve silahlarını belirli bir zamanda yapması önerildi. Böylece gezegenlerin etkisinden en iyi şekilde yararlanabilirdi.
Düellocuya yarışmanın tarihi için özellikle güzel hava beklemesi ve galip geleceği de söylendi. Keşiş, kılıç dövüşünün olduğu gün aslında sağanak yağış olduğunu bildirmekten biraz fazlasıyla memnundu ve kral anlaşmazlığın daha da ileri gitmesini durdurabildi. 12. yüzyıl Arapça astronomi çalışmalarının önemli bir çevirmeni olan Karintiya'nın Herman'ı başında şöyle yazmıştır. Alıntı, çünkü Güneş güney yarımkürede ve Venüs ışınlarının altında olduğunda ve ay ona uygulandığında tüm bu şeyler aynı gün ve tam aynı saatte sağanak yağışın geleceğini önceden haber verir. 13. yüzyıl piskoposu ve bilim adamı Robert Greathead, bilimsel yöntemin geliştirilmesinde rol oynamasına rağmen bu yöntemle hava durumunu tahmin etmenin basit olduğuna inanıyordu. Bu tür hava tahmini şeklinin oldukça popüler olduğu görülüyor. Çünkü astronomi aletleri büyük paralar karşılığında el değiştiren tek şeyler değildi. 1403 yılında bir astrometeoroloji el yazması, o zamanlar 4 kişilik bir aileyi bir yıl boyunca beslemeye yetecek olan 520 litre arpa karşılığında satıldı. Orta Çağ insanlarına göre gezegenler hava durumunu açıkça etkiliyorsa insanları da etkileyebilir. Bu da mizaçların dengesizliğine, hastalığa veya ruh hali düşüşüne yol açabilir. Sadece kraliyet hekimleri pahalı astrolabı kullanabiliyordu. Bu yüzden daha sıradan bir doktor muhtemelen bir almanağa başvururdu. Bu 12 ila 20 sayfalık küçük kitapçıklar İngiltere'nin geç Orta Çağ döneminde oldukça popülerdi. Bu kitapçıklar ay ve güneş tutulmalarının takvimlerini, ay tablolarını, idrar kapları, damar adam ve burç adam çizimlerini içeriyordu. Damar adam diyagramı tahmin ettiğiniz gibi vücudun damar ve arterlerinin yerini gösterirken bir kişi üzerinde etkisi olduğu düşünülen burç işaretleri burç adam üzerinde etiketlendi. Her burç işareti içeride veya dışarıda olmasına bakılmaksızın vücudun bir kısmını temsil ediyordu. Birçoğu oldukça rastgele görünüyor. İkizlerin kolları ve sinir sistemini, terazinin cildi, böbrekleri ve kalçaları etkilemesi gibi. Almanak hekim tarafından taşınır ve hastayı teşhis ederken göklere bakması gereken hekim tarafından danışılırdı. Hastanın doğum tarihine ve saatine bakmak, yıldızların ve gezegenlerin şimdi nerede olduklarını o zaman nerede olduklarına göre hesaplamak veya hastanın ilk belirtilerini gösterdiğinde ayın hangi takım yıldızda olduğunu bulmak bir teşhis konulmasına yardımcı olurdu. Çoğu hekim hastaları tedavi ederken astrolojiden faydalanırdı. 14. ve 15. yüzyıllarda bu İtalya'daki üniversitelerde tıp eğitiminin temel bir parçası haline geldi.
Yaygın kanının aksine Orta Çağ insanlarının evreni anlama merakı olduğu ancak en bilgili kişilerin bile bazı konularda yanıldığı anlaşılıyor. Bu Orta Çağ Deliliği bölümü için teşekkürler. Abone olmayı ve başka konular hakkında konuşmak isterseniz yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın ve gelecek hafta görüşmek üzere.